Merhaba, Akıl Oyunları serimizin 12. bilmecesiyle karşınızdayız. Kıvrak zekalarımızı konuşturalım bakalım. İşte bilmecemiz. 3 arkadaş bir restoranda yemek yer. Yemek sonunda hesap 30 Türk lirası tutar. Her biri 10 Türk lirası öder. Garson kasiyerin fazla aldığını fark eder ve 5 lirayı geri getirir. Garson 5 TL'yi 3 arkadaş arasında paylaştırmaz, 2 TL'yi cebine atar ve 3 TL'yi onlara geri verir. Şimdi her biri 9 Türk lirası ödemiş gibi görünüyor. 3 çarpı 9 eşittir 27. Garsonun cebindeki 2 TL'yi eklediğimizde toplam 29 TL eder. Peki bir Türk lirası nerede? Cevaplarınızı yorumlara bekliyoruz. Bilmecenin cevabı için bir sonraki akıl oyunları videosu sonunda görüşmek üzere.
11. bilmecemizin cevabı, ikinci kapıyı seçmelisiniz. 3 yıldır aç olan kurtlar çoktan ölmüştür.